Lan senin canının kıymeti yok mu?
Niye abi, ne var ki bunda?
Sen canını hiç mi düşünmüyorsun?
Bak çirkinleşmeden söyle.
Oo,
Ne oldu abi?
Ya arkadaş canını bak bak bir saniye.
eleştiriyi severim. Konuş konuş.
Yağmur. Sıla Yolu sevenler, yeni videoya hoş geldiniz. Sıla Yolu öncesi hazırlık. Biliyorsunuz C iki yüz iki yüz diyordum ya, tövbe ya.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah. üç üç yüz yirmi C D I iki bin yedi model C kasa Mercedes aldık. W iki yüz dört kasa. Çok sevdiniz arabayı. Yorumlarda abi bu, bu, bu Sıla Yolu nokta. Evet, bence de nokta. İçini bir tertemiz yaptık. Ondan beri bir kullandık, bir kullanmadık. Bir plakasını açtık vesaire derken. Abi dün evvelsi günü, şimdi bugün hazırlık yapacağız ya, işte yağını suyuna. Şimdi jant lastik aldım, onları halledeceğiz. Bu arada jant lastik bak kaçmaz. Sene iki bin yedi iki bin sekiz değerli dostlar. Ya o yılları yaşayacaksın. Ben onu diyorum. Zamansal bir şey, modifiye. Abi motor arızası yandı ve çekişinde böyle bir şey var. Mesela bak basıyorum arabaya böyle bir köklemiyor, anladın mı? Mesela bak basıyorum köklemiyor. Arabayı götürüyor, götürüyor ama öyle bir köklemiyor. Demek ki bir turbo nokta bir yerde bir tıkanıklık var. Ona baktıralım. Normalde dışını yıkatacaktık ama hava dışarısı çok güzel. yirmi iki yirmi üç derece. Sıcak değil mi Bilal?
Hava güzel.
Hava güzel abi ama yağmur başladı. Durduk yere yağmur, yaz yağmuru ufak böyle bir attı. Şimdi nereye gidiyoruz? Önce Murat'a gitmeden önce tabii ki sordum bir şey lazım mı? Dedi ki kahvemiz bitti, süt getir. Kahvemiz bitti abi, onu aldım. Şimdi bilezik almaya gidiyoruz. Önce jant bileziği alacağız. Ee, üzerindeki aldığımız jantlar yetmiş iki altıdan altmış altı nokta altıya jant bileziği alacağız ki tam otursun abi. Bilmiyorum ya. Port bagaj var falan var filan var. Motor arabaya bağlayacağız. Bakalım ne arızalar verecek. Hadi bakalım. Sıla yol hazırlık başlasın. Vallahi bak o gün bazen esnaf esnaf şöyle şöyle söyleyeyim. Geçen sefer de yine bu lazım oldu. yetmiş iki nokta altıdan altmış altıya ölçüsü önemli değil. Bilezik lazım oldu. İnternette beş on euroya internetten sipariş etsem gelecek şey abi şuradan başka bir esnafta o gün lazım diye yirmi beş euro aldık. Bugün aldım aynı şey altı euroya abi. Bir de şey aldım, harita aldım. Buraları daha iyi tanıyayım diye. Doğru, çünkü doğru yere gelmişiz. Abi selle geldik, selle bak bir dakikada bu kadar fark ediyor. Şöyle şöyle girsem. Şöyle girsem, kalsam. Servus. Oo. Vallahi ich hab Schnee mitgebracht, Schnee. Yağmur diye kar getirdim, kar. Şöyle dursam ne olur abi? Murat. Evet, Halis Muhlis. Marka göstermiyorum. Onlarla aram yok. Onlarla aramız yok. Jel aldıktan sonra aramız bozuldu.
Türkiye'den lastik parlatma. Ama istiftahı ben yapacağım.
Çok teşekkür ediyorum. Bunu alıyorsun, başlangıcı sen yapıyorsun. Bak şimdi bu arkadaşımıza lifti de hazırladım. Şimdi bu arkadaş arabasını kaldıracak burada.
Bak bak hizmete bak.
Şu güzel elleri kirlenecek bugün. Hadi bakayım, göreyim seni.
Sıla Yolu arkadaşlar. Murat'la bizim e, ahiretlik anlaşmalarımız olduğu için bizim corporation'ımız var burada. Corporate pasım var. Murat ne haber kanka?
İyi, çok şükür abi. Sen nasılsın?
Tugay sana selam var.
Aleykümselam.
Ee, ne, Himbe'ye neydi?
Bakayım ben böyle.
Ee, Börtlen miydi?
Börtlen.
Şey yok. Frambuaz tatlı. Frambuaz tadı.
Var ya, buram buram kokacak sokaklar.
Allah bilir frambuaz. Yıkamacı hasta buna.
Abi bu. Ama şunu, şunu diyebilir miyim kamera önünde bilmiyorum ama.
Söyleyebilirsin.
Lan senin canının kıymeti yok mu?
Niye abi, ne var ki bunda?
Sen canını hiç mi düşünmüyorsun?
Bak çirkinleşmeden söyle.
Oo, eleştiriyi severim.
Ya arkadaş canının bak bak bir saniye.
Konuş konuş.
Yağmur, şu bak bu yağmur bereketle geldi bak ona göre Murat'ım.
Bereketle geldim, bir şey dediğim yok ama şu canının bir ufak kıymeti yok mu?
Abi söyle bana derdin ne ya?
Abi bu ne? Bu ne? Nasıl can? Yanaştır.
Jantı mı lastik mi diyorsun?
Lastik ayrı, jant ayrı. Yani ya abi bak şimdi lastiğe bak.
Janta ne var ki abi? Yamuk mu?
Lastik artık beton olmuş, tamam mı? Beton.
Ama Murat bir şey diyeceğim sana kanka.
İkincisi şu profile bak. Ya yağmurda doluda sen ne yapacaksın?
Kardeşim yoktu da başka yok.
Sen yağmurda doluda seni ne tutacak seni?
Senin başını seveyim ben. Yok.
Bunları sileceğim ben, biliyorum zaten.
Sildirtmeyeceğim.
Sakin, dinginleşiyorum, süt getirdim.
Sana bırakıyorum.
Şey bir dakika tekrar alalım.
<laughs> Halis Muhlis.
Kanka sana Türkiye'de Bro, dizi spesyal. Türkçe anlıyor musun? Türkçe mi?
Türk lan, anlıyorum.
Türk kardeş, arabana sür bol bol.
Arabam yok abi, inşallah olur.
Nasıl bu dükkanda senin araban yok mu?
Da.
Ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyi. Frambuaz tadı var. O dondurmacıda var ya frambuaz, himbere.
Ya.
Oh bak bak. Biraz sulandırdım Murat onu ama. Neyse konu bu değil arkadaşlar. Keskin K T dokuz.
Artık hazır. Burada bakabilirsin.
Konuşuyor. Murat konuşuyor sadece.
Ben bir şey demiyorum.
Şuna dikkate almayın.
Bilo, bilo gel çek. Aha hazırladık. Dört tane jant lastik beraber.
Şimdi şunu söyleyeyim sana Murat. Bak izah edeyim abi. Beni özür diler misin beni? Bak şimdi. Jantları ben abi yüz yirmi euroya aldım.
Bedavaya almışsın. Bir şey demiyorum.
Stop. Gel geri. Lastikleri yoktu. Adam iki tane jest etti kendinden. Yeter artık pazarlık yapma benimle. Lütfen, lütfen.
Artık adamı da bıktırmışsın yani.
Bıktırdı ama çok iyi oldu bu Tony. Grüß Gott kolega.
<laughs>
Şimdi geldim. Yavuz dedi ki bana, Yavuz'um akşam görüşürüz. Dedi ki Yavuz'um dedi akşam dedi, bizim Nekasum'daki çıkmacı dayıya gidiyorsun. Abi bulamadım bu lastiği. Bu cins.
Zor.
Bu zor. İki tane çıkma yetmiş liraya aldık abi, iki yüz lira. Sökte gaza da para vermiyoruz. Zaten babamızın yeri burası. Ama ne? Jest ne? Gel. Gel. Tabii ben.
Ces sana kahve sütü.
Hayır. Jant takımı bırakırım Murat'a. Jant takım Murat'ın. Orada bir ufak bir, orada bir kellesi var. Şşş, neyse uzatmayalım. Aramıza girmeyelim. Şimdi Murat'ım bir sıkıntım var kardeşim benim.
Bakma bakma Allah belası.
<laughs> Oğlum bunlarla gitsene. Bunun şimdi, şimdi bunlar buna mı takılacak?
Kötü ol, kötü olmaya başladı. Şu, şu, evet.
Arkadaş sen nasıl bir...
Kardeşim benim Kapıkule'den girerken bir havam olmalı.
Tamam, sen T-ringleri buldun mu?
Aldım altı euro X-Parts, o esnafın adamı biliyor musun o?
Sen X-Parts güzel değil mi?
Yemin olsun bak bir şey söyleyeyim.
Ya X-Parts müthiş.
Bahsetmiştim.
Yap lan reklamı.
Senin hemen şu oradaki isim vermiyorum. M S miydi? M C miydi? İsim vermiyorum.
Evet.
O yirmi beş euroya satmış o gün o bize biliyor musun?
Evet, evet.
Demişti ki nerede bulacaksın saat on yedi otuzdan sonra?
Ya
Pazar günü.
Neyse.
o saat tabii o saatte ha.
O gün işimiz çözmüştü ama.
Ama dediğin gibi o, o yer güzel. Adam sana
altı euro verdi. Fiş de kesti. Ben ona da kızdım ya fiş.
Allah Allah.
Al, vallahi fiş kesti Murat. Ben ya arkadaş ufak şeyler ne kesiyor? Ayıp da üç beş kuruş kazanıyorsun.
Ya işte e, Avrupa'da yaşıyorsun ya.
Neyse. Şimdi arkadaşlar Murat'ım Samuel bir baksın abi. Ricam şu. Arabayı aldıktan sonra motor arızası yandı. Arabanın çekişi düştü abi.
Hı hı.
Pert olmadı ama çok ciddi düştü. Yani yüzde kırk gitti.
Tamam.
Bir bağlayalım neyi var neyi yok. Yani öyle kullandım ama çok yol kullanmadım.
Bağlayalım, sıkıntı yok.
Jantlarımızı takalım, bir sağını solunu kontrol et. Ondan sonra arkadaşlar bir bismillah diyelim başlayalım.
Ama bir şey değil mi?
Sabaha kadar konuşuruz. Ama bir kahve içeceğiz öyle başlayacağız.
Yani renk kombinasyon bilmiyorum, içinden bir hiçbir video yaptın mı sen şimdi?
Ha dönmüyorum konuyu. İlk video abi patladı o video.
Tamam, ben daha zamanım olmadı şimdi biliyorsun çocuktan dolayı.
Biliyorum biliyorum sıkıntı yok biliyorum. Hı, evet hep, hep öyle oluyor.
Ee, ama renk kombinasyon tamam mı? Sunroof. Yani çok beğendim. Şu yukarıdan demin indim ya aşağı. Senin o kafanı şuradan gördüm ya.
Bayıldın değil mi?
O bana yetti.
Biliyorsun benim olurlarım var.
Ama müthiş. Çok güzel, çok beğendim.
Beğendin mi kanka? Şimdi bu krom jantları vurduk mu baba üstüne on dokuz?
Bak şimdi. İşte onlar <laughs> biraz bozacak gibi duruyor.
Ya bozmayacak, yakacak ortalığı biraderim, yakacak, yakacak.
Aa var ya bu.
Murat'ım.
İşte bu adam ta- takılı kaldı aga.
Seni gerçekçiliğin yüzünden tebrik ediyorum.
Takılı kaldı. iki bin yedi iki bin sekiz.
iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin ile iki bin dokuz arası. Bak arkadaşlar Şevket SAHTİYAN'dan herkes.
Bitti abi. Siz o senesi gittiydiniz değil mi?
Hayır.
Yok da ana daha daha var. Ben onun makyajlı kasasının çok makyajını bildim.
Aa, ya iki bin on,
Siz ne zaman gittiydiniz Türkiye'ye?
iki bin on iki o, o kadar var mı?
Nasıl takılı kaldı orada ya?
Gençliği.
Yok kanka ben o yıllara hapsolmuşum ben. Neyse.
Ya.
Valla Murat'ım. Kanka bir kahve içelim beraber.
İçelim.
Ondan sonra abi işe başlayıp süt de getirdim kardeşim sana.
Hadi bakayım. Kes.
Hadi kes. Lamba getir. <laughs>
Lamba lan.
Hasan hat vier Arbeit. Kaffee, Lamba, dann Tee und dann diese...
Reifenwechsel?
Kein Problem.
Samuel abi diyor ki arkadaşlar ana kol yatak piston sekman Allah muhafaza. Tür tövbe estağfurullah. <laughs> Tamam tamam tamam.
Ya. Ağzını hayır aç bu.
Tamam tamam yok tamam ya tamam tamam.
<laughs>
TikTok'a TikTok'a. <laughs> Bunlara bayılıyorum kanka. Johnny abi yok. Johnny abi tatili.
O bugün gelmedi.
Arabadaki tıkanıklık Murat ne, tam ne abi sıkıntı? Motor mu inecek?
Motor inecek abi. Partikül filtre yüzünden motor inecek.
Yani partikül filtresi mi?
Partikül filtre tıkanık gibi gözüküyor ama biz bir e, yöntem deneyeceğiz şimdi.
Üf.
Üfleyerek, okuyarak. Yani güzel.
Tugay burada olmalıydı. Yemin olsun.
Tugay niye getirmediniz lan?
Murat, Tugay beni izledikçe var ya videoda falan dedi ki gelmek o kadar can attı ki gelmek için.
Al.
Ama orada da iş vardı. Bak o iki hafta sonra beraberiz ama.
Ya ne yapsın? Geliyor mu?
Gelecek. Gelecek getireceğim onu.
İyi hadi gelsin ya.
Getireceğim onu. Sebep buldu.
Şimdi siz hani yanlış anlamadın.
Sebep arıyor şu anda.
Sen biraz hayırsız olduğu için Tugay en azından gelince bir görüm yani.
Lastiği parlatma getirdim ben sana.
Oğlum bir haftadır buradasın, zorla getirdin.
<laughs>
Yağmur yağıyor şimdi, ne yapacağız?
Yamın valla. Samuel abi diese Auto nein nicht verstecken. <laughs> Was machen diese Auto jetzt? Machst du zwei Schrauben?
Wegschmeißen. Ja, guck.
Wie viel gibst du?
Guck da unten.
Hii, anam, bitti. Araba bitti. Allah.
Abi, abi motor inecek.
Dur oğlum yapma gözünü seveyim Murat.
Gib dir fünfhundert Euro.
fünfhundert Euro für Rest Auto oder Arbeit fünfhundert?
Für komplett Auto.
Für komplett Auto. Tamam abi.
Weißt du, was es ist, gell? Muss komplett raus.
Muss komplett.
Also, guck mal alles.
Ja.
Turbolader raus, alles. Hier in diese V.
Ja.
So, komplett alles raus.
Genau.
Dur oğlum ne anlatıyorsun lan?
Unten hat äh,
Şevket
Öyle aha.
Oilkühler.
hiç güzel bir şey anlatmıyor, emin ol.
Ma bir dakika Samuel abi Spaß beiseite.
Ohne Witz.
Allah aşkına.
Muss komplett raus.
Arkadaşlar V'nin manifoldu komple çıkacak.
V'nin ortası.
Diese große Problem?
Großer Problem.
Abi bir dakika be gözünü seveyim be.
Teure Problem.
Morgen teure Problem egal nichts repariere.
Warte, ich zeig's dir, wie es ist.
Geçenlerde yaptık burada zaten, resimler var onda bak gör.
Onun için mi hemen yapmak istiyorsunuz bir daha?
O yüzden yapmak istemiyoruz yani bak. Ha bu ne?
O şey o çıtlatlık onu Lidl'in orada oldu. Vay arkadaşlar. Seyfullah abi. <laughs>
Seyfullah abi.
Dur bir saniye.
Ya usta arıyor, dur usta arıyor. Tamam sen, sen arkalara git abi.
Alo?
Arkadaşlar ustamız bakıyor.
Ja, hi. Du, ähm,
Vallahi ciddi bir burada bir işçilik var.
in der Küche,
Seyf, Samuel, kann man nicht so Türkei fahren, Bro?
dann ich
Mit Fehler drin, ja?
Mit, ohne nichts machen. Einfach so fahren, immer bis, bis nichts mehr geht.
Ja, ja. Ja, geht, aber hat keine Kraft.
Macht er irgendwann, macht er irgendwann Schluss?
Hat keine volle Kraft.
Wenn du Fehler löscht, dann hat er Kraft.
Komm wieder. Das ist keine Lösung, ja.
Irgendwann, gell?
Wann?
Aylama.
Nach einem Tag?
mach ich also dann.
Vay be.
Nicht mal ein Tag.
Nicht mal ein Tag.
Da ist der Vollgas.
Oo, arkadaşlar neyse.
Samuel abi, du hast gemacht den traurig ya.
Buraya bakacağız abi. Burada bir sıkıntı var ve ciddi bir masraf var.
Der kommt nur mit sowas.
Der kommt nur mit Problemen abi.
Das ist ein Schlupfauto.
Vallahi ne bileyim ya.
Kauf doch eine neue.
Çöp. Keine Geld. Deutschland finish.
Keine Geld.
Deutschland bit, Deutschland bitik.
Keine Geld. Ja.
Murat ben bileyim abi. Sürtmüyorsa sıkıntı yok. Yalnız bunu almaya geçtim ve tamam kurtardım.
Sen geri geri gel şimdi. Zaten buradan Şevko.
Alles kaputt gegangen.
Bak bu, buradan şarkıyı açacaksın, geri geri geleceksin videoda, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen gel. Akü de bitmiş aman.
Araba nasıl? Bak bak dur bakayım çıkarayım dur.
Devam et, devam et. Sağa dikkat et.
Rap, rap.
Wer ist weniger?
Dur böyle. Üf. Of.
Halı hani kırmızı halı? Hani kırmızı halı? Arkadaşlar. Of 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 of.
İlk yorumları alalım.
Hey.
Jant lastik.
Diese Felge Murat ya nix eine. Asu arabayı istiyor hala. Allah, jantları Murat'a verdim de diğere bindi bir an. Neyse Murat'cığım o sana lazım. Arkadaşlar ne diyorsunuz abi? Şunu sana söyleyeyim. Bomba durdu ama arka geniş oldu.
Evet.
Ebat'ta aslında yazıyordu. Belki A M G versiyonu için olabilirdi. Ben ne yapacağım biliyor musun Murat? Bak bana. Bir küçük ebatı var mı bunun sence iki elli beşi? Sende?
Bende yok. Ben bak bütün konteyneri taradım.
on dokuz hiç var mı?
Hiç yok. Hepsini götürmüşler çöpe.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Ben gideceğim abi yarın lastikçiye sabah. Diyeceğim ki vereyim abi yirmi lira fazla. Diyeceğim ki abi bana bir bunu sökelim de iki bir küçüğünü takalım mı? Belki yardımcı olur bana.
Belki.
Belki yardımcı olur. Olmazsa arkadaşlar ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ya nasıl oldu?
Bomba.
Bomba mı? Hasan nasıl oldu kanka?
Abi bence on numara oldu.
Söylenecek.
on numara mı oldu?
Bence on numara durdu.
Arka sürter mi işte onu düşünüyorum da. İki kişiyiz.
Sürtmez abi.
Bence de sürtmez ya. Yük de var ama. Ya yüklerim baktım sürt.
Yükü zaten yukarıdan basarsın Dachbox'tan.
Dachbox'ta da var zaten.
Ortalamazsın yani.
Evet evet. An ya arkası arkası Murat traktör gibi oldu.
Biraz öyle oldu ya.
Yani belki sağlıklı olsun diye arkaya bir tık daha böyle bir küçük lastik takılabilir. Yani iki elli beş mesela. Değil mi?
Önler çok güzel oturdu da.
Ama arkanın offset'i de var Murat. Arkanın... Bir de bu jant mesela arkadaşlar önler güzel oldu bence.
Tam offset'i var. Evet.
Arka bir de şey lastikte ko- yanak korumalı var. Yani lastik de geniş abi. Lastik de geniş. Neyse şunu söyleyeyim. Bunu bir değerlendireceğim. Murat bir gideceğim şimdi. Yola kadar gideyim. Elinize kolunuza sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Murat şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Arabamızda aslında ciddi bir sorun var. Ama Samuel de diyor ki, Murat da diyor ki abi elden şu an hiçbir şey gelmez. Ee, onu yapmak lazım mutlaka. Yani ama tam verimli gidemezsen de gidersin.
Evet.
Dolayısıyla ben abi yola çıkacağım. Ağır ağır yüz yirmi yüz otuz zaten çok acelemiz de yok. Bir de şey yok. Yollarda sakinlik var Murat yani şu an bomboş şu an.
Ya bu ara sezon da bitti yani rahatsın.
Bomboş. Dolayısıyla abi e, öyle yola çıkacağız arkadaşlar.
Evet, evet.
Murat'ım çok çok teşekkür ederim.
Hayırlısıyla inşallah git.
Eline koluna sağlık.
Ne demek hiçbir şey değil.
Rotu yapmak istedik ama rot cihazın bozuk. İçi su dolu hala.
Maalesef, maalesef e, şu an kullanamıyoruz. Sağlık olsun bir dahaki sefere.
Beğendin mi lan jantları?
Beğendim kanka ama işte arkalar biraz... Önler bak çok güzel oturdu. Arkalar senin dediğin gibi bir dene. Bir dene bulabileceğim. Hani bizde maalesef elimizde yok.
O lastikçi de abi de var. Bu lastik abi diyeceğim ona yirmi euro vereyim sen başka ebat tak bana.
Evet.
Ya da diyeceğim ki ya sökelim başka ebat tak bana.
Aynen öyle bir dene.
Diyeceğim ona. O da bana bakacak diyecek ya şu ebatı takalım diyecek. Murat, e, Bilal bence sabah erkenden ben abi bu şansımı denemek istiyorum. Belki böyle de giderim. Bir dursun bakalım. Bir eve kadar gideyim.
Dursun. Evet. Bir git bir.
Evet. Samuel, Dankeschön Kollege. Sagst du ciao? Sagst du ciao? Ciao.
Görüşmek üzere.
Evet biz şimdi hazırlığa devam ediyoruz.
Hadi bakayım.
Eyvallah Murat'ım. Evet Yavuz'um derdimizi çözmek üzere değerli kardeşim. Her zamanki gibi.
Ee,
Nereye götürüyorsun bizi?
gizli saklı bir yere ya.
Ya otoparka geldik.
Ama halı sahaya geldik ya.
Allah Allah sağa geldik. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yaptık abi? Nerelere geldik Yavuz'um ya?
Şimdi burası boş olduğu için regenerasyon yapacağız ya.
Olayı anlatayım size. Tabii Murat'la tespit ettiğimiz olay şu. üç yüz yirmi C D i'ların motorunda e, kışın araba daha farklı ve emisyon değerleri tutsun diye bir kapak var. E, emiş, hava emişini aç kapa ayarlayan e, sekizin dördü çalışıyor. Neyse işte bir kapak var. Bu daha çok arıza veren bir şey ve genelde bu, efendime söyleyeyim, işçiliği de çok olduğu için bu genelde abi beyinden direkt siliniyor. Kapaklar da deaktive ediliyor. Sürekli açık halde oluyor. E, bu işlem aradım az önce Seyfullah abi. İki sene önce zaten yapmış. E, beyinden silmiş. Şimdi şu, beyinden sildiysen arıza niye veriyor? Yani vermemesi lazım. Fişi çekince, o sensörün fişini çekince be, e, performansı yerine geliyormuş. Ama ee, vallahi işte yarın yola çıkacağız. Durum bu. Bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi Yavuz ne yapıyor? Partikel filtresini ee, rego, neydi, bir şey söylüyorlar bunu işte, böyle bir yenileme, sıfırlama gibi bir şey, bir resetleme yapıyor şu an partikel filtresini. Çünkü o arıza partikel filtresini tıkıyor. Anlat bakayım.
Partikül filtreyi komple boşaltacağız şimdi. Komple tıkalı. Bence Rückstau yapıyor. Hani Rückstau Türkçesini bilmiyorum ama
Ee, işte geri tepme, tıkanıklık yapıyor işte, tıkanıklık.
basınç yapıyor. Yani arkadan atamadığı için ön tarafı tıkıyor. Bu sefer kapaklar kapalı olduğu için motorun gücünü evet,
Vallahi çok mantıklı bir şey söyledim biliyor musun? Peki ama bunu yaptılar, bunu bu tamirhanede.
bunu yaptılar mı?
Bu sesi yok sevmedim ben, bilgisayardan bir şey yaptım dedi.
Yapmadı. Sadece o hatayı sildiler.
Sildiler sadece.
Bunu yapmadılar. Bak.
Yok şu an araba devirde çalışıyor evet.
Adam devirde çalışıyor. İçindeki şimdi yakacak. Partikül filtrenin içindeki bütün pislikleri yakacak şimdi. Öyle bir deneyeceğiz. Şansımız var. Yanlış mı?
Yani yok iptal edilmişse değil mi? Niye ver- verememesi lazım?
Vermemesi lazım tabii.
E o hatayı nasıl veriyor o zaman kanka, madem beyinden silinmişse böyle bir özellik?
Ya benim benim tahminim e, partikül filtresinden kaynak. Partikül filtresi dolu olduğu zaman partikül filtresi dolu olduğu zaman benim tahminim yani tahmin sadece tahmin ediyorum deniyoruz.
Abi deniyoruz ya. Bu, bu saatten sonra başka şey denemiyoruz. Geriye gidiş ters istikamete tıkanıklık sebep oluyor.
Tıkanıklık yapar bu sefer çünkü arabada bak şöyle bir şey var. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk gidiyor.
Gidiyor evet.
Gider de zaten.
Anlatabiliyor muyum?
Yok gidiyor.
Şey yapmıyor yani yüz yirmide kilitlemiyor ya da yüzde kilitlemiyor.
Gidiyor evet.
Bayır yukarı da hızlı çıkıyor. Ama hani iki yüz yirmi dört beygir değil de yüz elli beygir, yüz yirmi beygir gibi.
Doğru, doğru. Vallahi öyle. Evet, evet şu anda kesti arkadaşlar.
Anlatabiliyor muyum? Deneyeceğiz şimdi bakalım.
Vallahi denesin bakalım. Çok bilen, iyi bilen bir arkadaşım. Ee, işte merakın ve işte yılların tecrübesi.
İyi ki var, iyi ki var.
Yavuz iyidir be.
Yavuz iyi ki var.
Yavuz iyidir be. Benim çünkü Sıla Yolu arkadaşım o. Önemli bir konumu var. Sıla Yolu arkadaşım. Sen de öyle.
Sen niye?
Sen de öyle. Sen de öyle.
Teşekkür ederim.
Hep etrafım böyle zaten. Evet, Sıla Yolu hazırlığı için yapacağımız son şeyi de yaptık Yavuz'la beraber. Değerli kardeşim. Her zamanki gibi. İyi ki varsın.
Sen de. Allah razı olsun.
Ee, sorunu yüzde otuz daha düzelttik. Ellerine kollarına sağlık. Bu şekilde abi Türkiye Allah inşallah kazası belası abi gideceğiz. Bir tane port bagaj aldık kırk beş euroya. Taktık. Yani oldu oldu. Limuzin oldu. Tamam, başka da bir şey kalmadı. İnanılmaz yorgunuz. Yorulduk değil mi? Ellerinize sağlık vallahi. Yine bunu bitti. Yarın da arkadaşlar Sıla Yolu videosunda görüşmek üzere diyorum.
Bilal sağ olsun.
Vallahi bir yorgun bir kapanış oldu. Yine beğeninizi eksik tutmayın. Görüşmek üzere.